Cesur. Ha burada. Gel. Aa, Cesur kadar varmış o siyah ya. Belki de dik. Aa, var var. Yavruları vardı. Nerede ki bunların? Kara kırçıl köpek. Bak. Kara olan. Bunların ben küçüklüğünü biliyorum yani. Bu çiftlik sahibi getirdiği gün biz de buralarda yine gezi yapıyorduk diğer köpeklerimizle. Böyle mini minnacıktı geldiklerinde. Sivas'tan getirmişler. Tabii Cesur buna göre daha sallı. Yok, Cesur bundan, Allah Allah. Çok anlayamadım. Cesur büyük ondan ya.
Bir şey aldı mı gitti mi?
Yok, yanına geliyor diye taş attım bunlara.
Yok yok, şu adama bir şey istedim.
Nazo bunun kadar olmuş. O zaman Nazo bunu geçer ya. Nazo'ya çökecek bu da. Şu Hacı abinin yanına gidelim, selam verelim mi ya? Dur kara olan. Renk cümbüşü de güzelmiş bunun ya. Bunlar kavga etmez. Cesur onu rakip olarak görmedi. O da onu görmedi.
Nazo suyu sevdi arkadaşlar. Biraz önce şu gölde oynadı. Tabi o ara telefonumuz kapalıydı, çekemedik. Gel buraya Cesur. Buradan gidiyoruz, gel. Gel. Nereden geçeceksin ki otellerin oradan? Oradan geç, oradan. Cesur. Oradan geç, buradan geçemezsin. Geçer mi ya? Geçer bu Cesur ya. Bir yer bulur geçer o ya. Buralara ikinci gelişimiz Cesur, Nazo. Şimdi muhtemelen koyun sürüsü burada. Görelim. Nazo'nun, Cesur'un koyun sürüsüne tepkisini ölçelim. Şimdi Cesur nereden geçeceksin? Geçer o, bir yer bulup geçeceksin. Oradan zor geçersin. Gel buradan geç, gel. Gel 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 gel. Gel buradan geç. Gel. Şuradan geç. Cesur şuradan geç, şuradan. Gel. Şuradan geçebilirsin belki. Yok, oradan da geçemeyeceksin. Gel. Şu aşağıda vardır bir yer. Cesur'un su keyfi. Cesur bugün de gezmedim deme. Arkadaşlar hava çok güzel. Tam böyle yürüme havası. Cesur ve Nazo sayesinde de biz de iyi bir yürüyüş yapmış olduk. Ama şu Cesur yürüdükçe, koştukça yorulmasını beklerken iyice açılıyor.
Şuradan şu kamışlıklar normalde işte sular iyice çekildi gölden. Buralara kadar göl şu ileriye kadar gelirdi. Burada büyük bir akıntı olurdu. Bu yıl anlaşılan susuzluk noktasında sıkıntı çekeceğiz. İnşallah Cenab-ı Hak bol bereketli yağmurlar gönderir. Gel bakalım Cesur. Gelin. Takip edin beni. İnek obası, takip et beni. Kurt gibi yürüyor ya. Nazo. Nazo. Cesur. Cesur. Ya bak o kadar yürüdük hala böyle bir şeyler <laughs> arıyor bu köpek ya. Köpeğin içi dışına sığmıyor. İçi içine sığmıyor. İçinde daha böyle enerji dolu bir köpek var. Ağaçların arasında oyun. Artık aha yakaladı. Nazo, ağaçlara güvenmeyecektin. Ondaki enerjiyle sendeki enerji bir mi ya? Ağaçları kendine siper yapıyordu.
Başladı yine oyun. Oo. Aa, Nazo işte dar alanda dönebildiği için bu sefer Cesur'un dezavantajını oluyor. Aa, bo. O neydi ya? Dur dur. Göğüs atıyor direkt ya. Seninle oynadı oynayacağına pişman oluyor ya köpek. Bir niyet ediyor oynamaya. Perti çıkıyor. Ağzına tükürdün ya. Nazo az kaldı. Sen ona 4-5 ay sonra bu kadar çabuk teslim olmazsın. Her ne kadar gücün yetmese de bir mücadele ortaya koyarsın. Gel buraya. Gel buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi Büyükçekmece Gölü'ne geldik. Daha önce gelmiştik. Videolarımız da var. Suların ne kadar çekildiğini o zaman da gördük. İyice sular çekildiğini bugün de ben şimdi görüyorum. Siz de birazdan göreceksiniz. Gidişatımız çok iyi değil hakikaten de. Şuralar hep çekilmiş. Normalde oralar hep su olurdu. Ne kadar çekilmiş göl. Buralar kayalık. Şuralar rüzgarda. Sular buralarda olurdu arkadaşlar. Ne kadar çekilmiş. 100 metreye yakın çekilmiş. Şuraya kadar, şu ağacın yıkıldığı yerlere kadar sular geliyor normalde. 2023 anlaşılan musibetler yılı olacak. Şu ana kadar öyle oldu.